Polislerle aranı iyi tutuyorsun. Lan lan lan. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak ya. Oğlum ölüyorduk lan. Daha yola çıkmadan. Allah'ım nasıl geliyor ya? Ya daha video başlamadan hemen bir şey oldu ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yaza inşallah ilk adımımızla, yarın yaz geliyor. Tahminimce hava durumlarına göre baktığıma göre yani o yetenek de var bizde. Hava durumunu da anlayabiliyoruz. Neyse boş yapmayalım, video başlar başlamaz. Yaz geliyor, bakalım yaza gelmeden ilk gün hemen yayalarımız öncelik. Geç ablacığım. Ne demek? Neyse ne diyorum ben ya, yaz falan bir şeyler diyorum. Güzel bir hava var. Akşam saati. Bu hava durumlarını özledik. Bu havayı özledik. Ufak bir soğukluk var ama donmuyoruz. İçimizi titretiyor ama hasta edecek kadar değil. Hasta olabiliriz ama zatürre olacak kadar değil yani. Oğlum üşüdüm lan. Safranbolu'da kasisleri de kaldırdılar. Dubai'yi de değiştirdiler. Kesin benim tahminimce. Burada parti değişti ya. Diyorlar artık bu parti bunu kullandıysa ben kullanmam, değiştirmek zorundayım. Oğlum soğuk lan. Ama soğuk değil. Psikolojik hep. Hep psikolojik. At mı lan? Oha. At var lan.
Bunlar hayret edilecek şeyler değil.
İnşallah kamerada gözükmüştür.
Ne kadar garip olaylar değil mi?
Üf, boynumdan bir soğuk giriyor. Şu önümü bir örteyim tam olarak. Ne soğuğu ya? Ne soğuğu, ne soğuğu, hiç soğuk değil. Benzin de yok ya, yanıp sönüyor.
Yaşamak neden bu kadar zor ve bu kadar güzel?
Evde benzin var ya, stok yaptık.
E nasıl koyacaksın?
Dua edeceğim. Bidondan depoya geçecek.
Bazı
Ya huni diye bir şey yapmışlar, üretmişler. Huniyi koyuyorsun kardeşim, bidondan doğru içine geçiriyorsun. Bu kadar basit yani. Önceden benzin istasyonları mı vardı bizim zamanımızda? Hep böyle bidonlardan koyardık.
Hani genel olarak baktığımda espri şeylerine bunun çok üst düzey kalıyor bu espri.
Üf! Ne soğuk var ya Rabbim. Merhaba amcalar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. İnşallah radar yoktur orada. Üşüdün mü?
Bayağı iyi bastın da.
Çok iyi bastım. Akşam saati gazlamaktan çok zevk alıyorum ya. Lan! Lan telefon zannettim şunu. İçindeki süngermiş. Bir an korktum. Telefon cebimde olduğunu unuttum. Konuşmuyoruz abi. Gazlıyoruz. Sadece ve sadece gazlıyoruz. Çünkü bizim kanımız kaynıyor.
Şu otobüsün içindeki yolcuları bir düşünsenize, böyle yanından yeşil bir manyak bir makine geçiyor. Oo ne diyor böyle. Of, derler ki bu aslan parçası kim? Onun sahibi de Baki Motovlog kardeşim. O sırada yolcular sadece telefonuna bakıyor. Bizi görmüyorlar bile. Hep hayalimizde yani. Hep hayalimizde. Oğlum kulağım üşüdü lan. Kulağım nasıl üşüdü? Abi ben şu kasksız gezen CG'cileri anlamıyorum ya. Bak benim kaskım varken bile vizörümü örtemediğim için filmden dolayı gözlerim yaşarıyor. Abi bu CG'ciler kask takmıyor. Bu adamların gözleri yaşarmıyor mu? Yüzü donmuyor mu? Ben bunu anlamıyorum. Üf, bak bir titreme geldi. O titreme der ki selamünaleyküm kardeş. Oo, teker kaydırarak kalktı. Öf, hala kaydırıyor. Bekle lan sana bir saplayayım. Arkanda artçı var, yoksa R25 kimmiş? Bak gördün mü? Benim geleceğimi gördü, korktu, hemen çıktı. Yalnız adamın tekeri ya kabak ya da adam kaldırmayı bilmiyor ya da zevkine kaydırıp kaydırıp duruyor. Ben ne konuşuyorum, donuyorum ben ya. Öf, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Ya normalde arkadaşlar gerçekten hava soğuk değil. Şöyle ki ben 85-90'la gidiyorum. Hava şu an belki 1-2 derece vardır belki. Ama biz hız yaptığımız için bize 0 derecelik dönüş oluyor. Rüzgarı hesaplayın. O rüzgarın vuruşu bize gelen havayı soğutuyor tabii ki de. Bak bak bak, hemen düşecek. Biraz sıkı tutunun artçılar ya. Yavaştan elimize Allah'a şükür paralar geçmeye başladı. Yavaştan. Motorumuza bakım yapıyoruz arkadaş. Öyle hatunmuş, başka boş boş işlermiş yok. Bizde öyle şeyler yok. Öyle yerlere bizden para çıkmaz. Bize gelen para direkt altımızdaki makineye. Ya benzin ya da aksesuar. Ne demişler? Bir insanın karakterini öğrenmek istiyorsan aracına bakacaksın. Ama bizim gibiler, biz neyiz ki? Biz garibanız abi. Elimize 2-3 kuruş para geçer. Onu da motorumuza koyarız. Öyle boş boş işlere koymayız. Param zaten boğazımızdan geçmez. Allah'ımıza çok şükür. Konuşuyorum ama rüzgardan inşallah sesim çıkıyordur. Biraz bağıra bağıra konuşmaya çalışıyorum tabii. Murat 124 ile şu an kapışıyoruz. Hadi bakayım kim saplayacak? Tabii ki de KD125F sahibi Baki Motovlog kardeşim. Hadi bakayım. Yavaş yavaş burun akıntılara gelmeye başladı. Diyor ki kardeşim selamun aleyküm, benim adım hastalık. Yavaştan geliyoruz. Tabii biz öyle kolay kolay yani motorcuyuz abi, biz hastalanmayız. Derken motordan dolayı senede 5 kere hastalık kapıyoruz yani. Ya zıplama zıplama, amortisöre yazık. Ben amortisörün... Anam anam. Tam amortisörden bahsedecektim. Ben amortisörüm zorlanmasın diye kasise yavaş giriyorum. Arkadaki artçımız Emirhan motorda zıplıyor kardeşim. Videoyu burada sonlayalım. Ne kadar kötü bir bitiriş, böyle acemi YouTuber'lar gibi. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize abicim çıksan kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye.
Al egzoz sesini. Egzozun sesini al. Zehri kapat. Videoyu kapat. Zehri kap, videoyu kapat. Aldın mı sesi? Dur, sesimden duyamadın. Abi hastalık ya, hastalık. Tamam, kapatabilirsin artık.
Bir gece dayadım kapıyı silahın namlusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa.